Serpil Hanım, çok mutlu olduk sizi de bu kitabın içerisinde görmekten. Çok uzun bir evlilik sürdürdünüz. Sizin için bu evliliği sürdürmenin formülü neydi?
Benim için bu evliliğin formülü saygı, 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 saygı. Bunu tamamen, yani az önce de söyledim, öğrencilerime de, ben üniversitede hocalık yapıyorum aynı zamanda. Öğrencilerime de söylüyorum, sette arkadaşlarıma da söylüyorum. Eğer birbirimize saygı gösterirsek, eğer yaptığımız işe saygı gösterirsek, bu eşimize de saygı gösterirsek, birlikte bir yuva kurmuşuz. Onu bitirmek çok kolay ama devam ettirmek çok önemli bence. Ben herkese bunu tavsiye ediyorum. Ne olur bir basarken dikkatli basın. Kırmak çok kolay ama onu düzeltmek çok zor. Onun için bütün hayatım, yani benim çocukluğumdan itibaren az önce de söyledim, belki Pollyanna'yı oynadığım için çocukluğumda o yaşta beni çok etkiledi ve o doğrultuda, o pencereden hayata bakmayı tercih ettim her zaman. Benim için her şeyi iyi tarafından görüyorum. Niye bu kadar pozitifsin diyorlar. Başka türlüsünü istemiyorum. Bu yaşıma geldim, değişmem mümkün değil. Ondan 52 yıl devam etti bizim evliliğimiz. Çok şükür hala daha devam ediyor da. 52 yıl, 2 tane çocuk, 3 tane torunla devam ediyoruz.
Peki şöyle bir soru soracağım. Bu kadar yıl beraber olmak gerçekten kolay bir şey değil. Ama özellikle de sizin yani bir sanatçı kimliği ile zorlukların üstesinden nasıl geldiniz aile içerisinde?
Aile içerisinde eşim çok anlayışlı. Bir kere o yönden çok şanslıyım. Çünkü eşimin işi dışarıda bütün gün çalışıyor. Benim mesleğimden değil. Ben akşam gidiyorum oyun oynamaya. Ya o eve geliyor, ben çıkıyorum. Böyle bir hayatı ancak yaptığım işi çok seven biriyle götürebilirdim. O da benim mesleğimi çok seviyor. Mesela benim oyunlarımı bir bakıyor, çocuklar geliyor bana birlikte oynadığımız. Aa, Uygur abi yine burada diyorlar. 100 kez izliyor. Eğer 150 temsil yaptıysak, işinin gereği yurt dışında değilse mutlaka gelip izliyor. İşte bütün bunlar, bir de şey var, yani minik ayrılıklarımız oluyor, turnem oluyor, onun iş gezileri oluyor. O ayrılıklar da aşkı tazeliyor bence. Vallahi ben
Peki Tam da bunu soracaktım çünkü özellikle de son dönemde bir zamanlar Çukurova ile <laughs> ayrılıklarınız bayağı bir uzadı sanıyorum. Fakat nasıl üstesinden geldiniz?
4 yıl oldu. Yalnız ben bir tek şey söyleyeceğim. Benim 60. yılım bu sene. Sanat yılım. 60 yılda ben Azize Hanım'a aşık olduğum için gittim. O rol benim için inanılmazdı. Araştırma yapma imkanı verdi ve bana heyecan verdi. O heyecanı gençlikte hissediyorsunuz ama belli bir yaştan sonra nedense bir şablon oluşturuyorlar. Onun içine sizi oturtuyorlar. Ben işte onu yaşamamak adına bunu görünce ve dedim ki ne olur ben senden hep izin istiyorum ama bu sefer izin istemiyorum. Ben bunu oynayacağım ve gidiyorum. Bir ay araştırdım o rolü. Merkezlere gittim, orada araştırdım ve benim oynadığım bir rol. Bu rolü orada bir kişide gördüm ve onu gözlem altına aldım, onu oynuyorum. Bu benim için muhteşem. Şimdi belki benim sanat yaşamımın asla kabul etmiyorum ama ben bayağı yaşını almış bir insanım. Sonu olabilir ama böyle bir imza atmak istedim ve Allah bana bunu imkanı tanıdı. Onun için çok mutluyum.
Gerçekten Türk sinemasında, daha doğrusu oyunculuk tarihinde diyelim ki Türk oyunculuk tarihinde hakikaten imza atacak bir rolünüz var. Bu da sizin tabii ki mutluluğunuz ama tekrar Uygur Bey'e <laughs> dönmek istiyorum. Uygur Bey bunları nasıl taşıdı?
Taşıdı. O taşır. O taşıdığı için bu yıla kadar geldik. Biz 70 yılında 52 yıl bitti. O taşımayı çok iyi biliyor. Ama ne yaptık ilk dönemlerde? O geldi Adana'ya. Adana'da bir hafta kaldı. Döndü, ben geldim. 3 gün kaldım, döndüm. Yani bu şekilde idare ettik ama mutlaka anlayış. Mutlaka, ama benim ne kadar mutlu olduğumu o rolü oynarken hala daha o konağa girerken tüylerim diken diken giriyor. Demek ki eşini bu kadar mutlu görmek onu da mutlu ediyor. İşte bu nereden? Yaptığın işe saygı duyuyor.
Peki biraz önce gerçi başka bir arkadaş için cevapladınız ama tekrar olacak, kusura bakmayın, fakat sormam gerekiyor bunu çünkü bugünün gençleri merak ediyorlar. Sizin gibi insanlar bu kadar uzun süre nasıl beraber bir evlilik yürütebildiler? Sizin için formül neydi? Gençlere ne tavsiye edersiniz?
Saygı. Ben şimdi gençleri gözlemliyorum. Biliyorsunuz bizim mesleğin bir numarası gözlemdir ve ben bunu çok iyi yaptığımı düşünüyorum. Gözlemliyorum, evleniyorlar büyük bir aşkla, 6 ay geçmeden ayrıldık diyorlar veya ayrılıyoruz diyorlar. Çocuklar sabır, Sevgi, sevgi zaten vardır mutlaka. Bu kadar çabuk bitirmeyeyim ve saygı. Ne olur saygı. Bakın ben 52 yılı bana sorarsanız, sordular bunu. Tren hızıyla mı, araba hızıyla mı bunu sordular gemideki röportajda. Ben dedim ki jet hızıyla geçti. Dönüp baktığım zaman hep güzel anılarım var. 2 tane çocuğum, 3 tane torunum ve mesleğim var. Yani beni ayakta tutan, biliyor bunu, eşim biliyor. Onun için o da büyük bir anlayış, özveri tabii bu ama çok büyük anlayış gösteriyor. Yani beni mutlu ediyor, ben mutlu olduğum zaman o oluyor. Karşılıklı ya, bu pimpon topu gibi. İşte biz de böyle gidip geliyor. Ama gerçekten benim şansım çok anlayışlı bir kişiyle evli olmak. Yoksa yani herkesin kabul edebileceği bir şey değil. Ve ben bunu hissediyorum ve ben bunu söylüyorum. Kendisiyle de konuşuyorum. Biz arkadaş, anne, baba, kardeş, çünkü hepsine yavaş yavaş gittiler. Biz ikimiz kaldık çocuklarımızla. Onun için o kadar güzel ki o birlikte olmak ve benim mutlu olduğumu gördüğü zaman o da mutlu oluyor.
Çok teşekkür ediyorum.
İşte bu. Sağ ol. Çok seviyorum. Evet, en önemli, o benim hayatım.
Adana, Çukurova.
Ben buradan da Adanalılara çok teşekkür ederim. Finale geldik. Artık son bir iki haftamız var. Onun için çok teşekkür ederim. İlgileri için, sevgileri için, gösterdikleri anlayış için. Adana, seni çok seviyorum. Çok da sevdim. Sağ olun, var olun.